Geride bıraktığımız gün önemli gündem başlıklarıyla Ajans Yeni Güne. Azerbaycan ordusu işgal altındaki topraklarını kurtarmaya devam ediyor. Son rakamlarla ilgili önemli bilgileri Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev paylaştı ve yirmi köy ve bir kasabanın daha özgürlüğe kavuştuğunu açıkladı.
Azerbaycan ordusu yirmi köy ve bir kasabayı daha işgalden kurtardı. Açıklama Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den geldi. Aliyev, Dağlık Karabağ bölgesinde devam eden sıcak çatışmalara ilişkin sosyal medya hesabından son gelişmeleri duyurdu. yirmi köy ve bir kasabanın Ermenistan'ın işgalinden kurtarıldığını, Azerbaycan-İran sınırının işgal altındaki kısımlarının tamamen kontrol altına alındığını belirtti.
Qarabağ bizimdir. Qarabağ.
Aliyev mesajında, kahraman Azerbaycan ordusu Fuzuli ilinin Mollaveli, Yukarı Refidinli ve Aşağı Refidinli, Cebrail ilinin Sirik, Şıhlar, Mestelibeyli ve Derzili köylerini işgalden kurtardı. Yaşasın Azerbaycan ordusu, Karabağ Azerbaycan'ındır ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Aliyev ayrıca Zengilan ilinin Kollu Kışlak, Malatkeşin, Kent Zengilan, Genlik, Velikulubeyli, Karadere, Çöpedere, Tatar, Tiri, Emirhanlı, Karkulu, Bartaz, Dellekli köyleriyle Ağbend kasabasının da Ermenistan'ın işgalinden kurtarıldığı müjdesini verdi. Ağbend kasabasının Ermenistan işgalinden kurtarılmasıyla Azerbaycan-İran sınırının işgal edilen kısımlarının tamamen kontrol altına alındığını belirten Aliyev, Azerbaycan ve İran halklarını kutladı.